Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yanımda Berdan Emen ismindeki öğrencim var. Kendisi çok büyük bir başarıya imza attı ve A Y T'de beş yüz puan aldı. Gerçekten çok iyi bir puan ve tıp fakültesini garantiledi. Yani derecesi ise yani on altı bin yirmi üçüncü oldu. E, tıp fakültesi de zaten en düşüğü de yirmi bir bin kişide alındı. Dolayısıyla tıp fakültesine gidecek olan bir öğrencim. Kendisine gurur duyuyorum. Beni kırmadığı için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ olasın, var olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi kendisinden böyle bu nasıl yapmış, ne etmiş bunları öğreneceğiz. Umarım siz de bunları örnek alırsınız ve başarılı hikayenizi oluşturursunuz. Sonra belki bir gün sizinle de bu söyleşiyi yaparız. Şimdi ben öncelikle müsaadenle bir netlerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar A Y T'den e, matematikte full çekmiş. Yani kırkta kırk, fizikte on üç doğru bir yanlış, kimyada on üç doğru sıfır yanlış, biyolojiden on bir doğru iki yanlış ve beş yüz nokta iki e, e, puanı oluşmuş. Şimdi değerli dostlarım, e, T Y T'de ise yirmi altı nokta beş Türkçe, on iki net sosyal, otuz dört nokta beş matematik ve on beş net de fenden yapmış. dört yüz kırk sekiz A Y T puan, e, T Y T puanı da var.
T.
Şimdi bu anlamda hemen, e, daha fazla sözü uzatmadan geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi, e, sana zahmet günlük çalışma saatlerini bize bir anlat bakalım.
Günlük, günlük çalışma saatlerim dokuzuncu sınıfta iki üç saat falan, e, onuncu sınıfta da öyleydi, iki üç saatti. on birde bunu beş altıya çıkardım. E, on ikide de yedi sekiz saat çalışıyordum.
Evet.
E, Bir sene e, mezuna kaldığım için de o sene de sekiz saat garanti çalışıyordum yani.
Değil mi?
Çalışma saatlerim bundan ibaret genel olarak.
Değil mi? Yani do-, dokuz ve onda iki üç saat öneriyorsun.
Aynen. Aynen.
E, on birde beş altı mezun yedi sekiz saat garanti çalışıyor.
Aynen. on iki ve mezunda yedi sekiz saat garanti çalışıyorduk yani. Aynen.
Peki, e, çalışmaya yeni, yeni başlayan bir arkadaşın için diyelim ki on birinci sınıf.
Hı hı. Aynen.
Buna ne öneriyorsun?
on birinci sınıf özellikle zaten A Y T konularından ibarettir on birinci sınıf.
Evet.
on birinci sınıfa en az günde beş altı saat çalışmasını, konu okuldan geldikten sonra tekrarlarını ve soru çözümünü e, eksiltmemesini istiyorum.
Değil mi?
Çok önemli bir şey yani on birinci sınıf.
Değil mi? on birinci sınıf en önemli.
En önemlisi on birinci sınıf.
Öyle on ikiye geldim ben artık hazırlanayım derece yapayım yok.
Yo yo. on, on bir, on birden başlamamız lazım.
Evet.
Derece için en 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 fazla on birden başlamamız lazım.
Evet. Peki mezuna kalan bir öğrenci için tavsiyen ne?
Mezuna kalan bir öğrencim için e, şey e, biraz şey olabiliyor yani biraz aile, aile baskısıdır, öğretmen baskısı falan filan bunlar biraz olabiliyor aslında genel olarak dışarı çevremden gördüğüm.
Hı hı.
Ee, ama me- on, mezun sınıfı biraz daha konularınızı bitirdiğiniz için on ikide falan hani on birde bitirdiğiniz için hani sizin dördüncü.
Hmm.
beşinci tekrarınız oluyor. Eğer çok iyi çalışmışsanız on ikide.
Değil mi?
O yüzden konular açısından biraz rahat oluyorsunuz. Sınava girseniz stresiniz azalmış oluyor biraz.
Evet.
O yüzden e, mezun senesinde öyle çok şey değil yani sıkılmıyorsunuz genel olarak.
Değil mi?
Aynen.
Peki ders çalışma prensiplerini anlatalım. Ee, bir matematikten sana zahmet. Matematiğe nasıl çalıştın, ne yaptın, ne tavsiye ediyorsun? Böyle ders ders bir anlatalım.
Mat- Matematikte e, derslerden sonra direkt evde mesela e, o konuları tekrar ediyordum. Sonra test çözüyordum.
Hı hı.
Birkaç kitaptan e, tekrar konu anlatımlarına bakıyordum. Testlerini çözüyordum. T Y T A Y T bazında da T Y T'de zaten sınava çalışırken yaklaşık iki üç e, kitap bitirdim. Mezun senemde tabii ki.
Hı hı.
A Y T'de de on iki ve mezun toplam yaklaşık bir on on iki kitap rahat bitirmiştim yani matematik açısından.
Evet. Bu arada ben kitaplarını gördüm. Bitirmiş olduğu kitapları. İnanın bakın iki sıra tavana ulaşmış bir sıra. Öbürü de böyle gelmiş yarıya kadar. Ee, peki fizik dersinde tavsiyen ne?
Fizik dersinde tavsiyem genel olarak e, hocalarını özellikle çok iyi dinlemelerini, çok iyi notları olmasını istiyorum. Yani kendilerinin notunu çıkarabilir özellikle kitaplardan.
Hmm. Evet.
Çünkü düzenli bir not fen, açı- fen kısmı açısından en önemlisi düzenli bir nottur her zaman.
Hmm.
Matematik yine bir şey oluyor ama fen kısmında düzenli bir not olması lazım. Fizikte de genel olarak hani e, konularını e, bitirip sürekli kitap bitirmek, sürekli kitap bitirmek, farklı e, soru çeşidi görmek olur.
Evet. Kimya dersindeki tavsiyelerin ve nasıl çalıştın?
Kimya, fizik ve biyoloji oranla kimya biraz daha hani e, cazip bir ders. Hani diğerlerine göre, e, fizik ve biyolojiye göre hani daha e, nasıl diyeyim, fizik ve biyoloji nankör, o nankör değil biraz.
Evet.
Çünkü çalıştığın karşılığını gerçekten alıyorsun kimyada. Zaten derece oynayan bir öğrenci genel olarak hani e, kimyayı direkt kafada A Y T'de fullemiş olarak, T Y T'de fullemiş olarak görüyor.
Evet.
Ona göre fizik ve biyolojiyi şekillendiriyor kafasında.
Evet.
Ee, yani kimyada konu anlatımı artı onda da üç dört kitap bitirseler. Zaten kimyada en az kitap bitirdiğim ders oydu zaten.
Değil mi? Bu arada bu arada ben de kimyagerim.
Full şeklinde oydu.
Kimyayı böyle nankör değil diye konuşunca çok mutlu oldum. Ee, peki biyoloji?
Biyoloji o yorum kısmı açısından en riskli ders. Türkçeden paragraflardan bile en riskli bir ders.
Hı hı.
En sevdiğim ve en çok çalıştığım ders biyolojiydi. Ama en fazla yanlış yaptığım da tabii ki oydu. Çünkü yorum kısmı olduğu sürece sen her zaman hani e, bir sıfır yenik başlarsın bir yorum olduğu zaman.
Evet. Evet.
Biyolojiye de sürekli ben biraz görsel olarak ezberim var. Hani görsel şekillerden e, ona bakarak genelde biyolojiyi ezberledim.
Hı hı.
E, sonra da sürekli kitap çözüyordum. Sürekli unutmamak açısından. Hani haftada bir bir tane bitiriyorum genel olarak.
Evet. Evet. Peki Türkçe dersi?
Türkçe o kötü bir der- dersim. Ha, kitap okumadığım için genel anlamda.
E, Türkçe'de konularımı bitirmişim. Soru bankası falan da bitirdim. Deneme çözüyordum işte hani e, dil anlatım kısmını falan. Denemeleri çözdüğün zaman hani süre açısından bir iki hafta çözdüğün zaman mesela kırk beş dakika çözerken kırk dakikaya düşüyorsun. Ama bunu bıraktıktan bir iki hafta sonra özellikle tekrar hani bu kırk dakika kırk beş dakikaya çıkıyor yani.
Hmm. Evet.
Öyle bir şey var yani.
Yani ben zaten Türkçe derse nasıl çalışılır diye videolarım var üç dört tane. Hep diyordum, hep diyorum günlük yarım saat, bir saat kitap mutlaka okuyun. Sen de bunu tavsiye ediyor musun?
Aynen tabii ki geçmişe baktığında hani en büyük pişmanlıklarımdan biri tabii ki kitap okumamak.
Değil mi? Evet. Peki sosyal bilimler bölümüne nasıl çalıştın?
Sosyal bilimlere, tarihe çok çalışmadım açıkçası.
Hmm.
Coğrafya, felsefe ve dine çalıştım.
Evet.
Onun dışında hani öyle çok eee sosyal ağırlık vermemiştim. Zaten on iki net yapmıştım. yetmişti de çok şey değil.
Değil mi? Evet. E zaten iyi. Peki şöyle diyelim, son tavsiyelerin ne olacak arkadaşlarımıza?
Son tavsiyem e, dokuz ve onuncu sınıflar için özellikle hani bu derece oyna- oynamaları için dört beş saate çıkarabilirler çalışma saatlerini.
Hı hı.
onuncu sınıf arkadaşlarım yazın dokuz ve onu bitirsin kesinlikle.
Evet.
on birinci sınıf arkadaşlarım A Y T'yi tam alsınlar. Sadece on bire odaklansınlar yeter.
Hı hı.
on ikinci sınıflar için de e, e, ilk dönem falan e, on biri bitirsinler.
Evet.
İkinci dönem zaten türev integrali bitiriyorlar.
Evet.
E, dokuz ve on konularını da on birin yazında bitirsinler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bu arada gerçekten çok gururluyum. Çok böyle gurur duydum. İyi ki var diyorum. Ee, bu anlamda size de hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam size.
Ve lütfen bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorun. Ben ya da Berdan ikimizden biri mutlaka cevap verecektir. Size yardımcı olmaya çalışacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.